Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte suyun kaldırma kuvvetini inceleyeceğiz. Bir de bu suyu kullandıktan sonra, deney yaptıktan sonra bunu çöpe filan dökmeyin, lavaboya filan. Çiçekleri sulayın, çiçeğiniz varsa, ya da balkonunuzu yıkayın bununla. Ya da hani camın önündeki kenarlıklar olur ya, onlara dökün bu suyu. Yani suyu tasarruflu kullanın. Bir de bunun için gerekli olan malzemeler kap, su, peçete, hafif bir şey. Gençler çok dikkatli olun. Yani hep şu köşelerinden bastırın şöyle. Mesela örnek şöyle hep köşelerinden bastırın. Hafif eşyanıza değmeyecek şekilde. Şöyle koyuyorum. Bakın. Bakın. Suyun kaldırma kuvveti bak. Bakın. Yüzüyor. Gördünüz mü? Bunu bu bir gün boyunca orada tutsanız bile bu hala burada durur. Tabii üstüne birisi bir şey koymadıkça. Hatta bir hafta bekletseniz bile durur. Tamam, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunun yapılışını açıklama kısmına yazacağım.